Merhaba arkadaşlar. Y K S sınav tarihi değiştirilerek yirmi yedi yirmi sekiz Haziran tarihinde yapılması kararlaştırıldı. Y K S ile ilgili önemli iki tane değişiklik yapıldı. Ama bu videoyu çekmemdeki asıl amaç bu değişiklikleri bildirmek değil. Özellikle on ikinci sınıftan açık liseye geçen birçok öğrencimizin pişman olduğunu biliyoruz. Ve aynı şekilde yirmi bir yirmi iki Mart tarihinde yapılacak olan sınavda birçok öğrencimiz mezun olacaktı ve bu sınavda ertelendi ve üniversite sınavı açık lise sınavının önüne geçti. İşler tamamen değişti. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili sizlere bir rehberlik açıklaması yapacağız. Örnekler vereceğim. Mezun olmadaki yolunuzu çizeceğim. Bakalım panik yapacak bir durum var mı yok mu? İlk önce hemen şunu yapalım arkadaşlar. İki tane önemli değişiklik var. İsterseniz hemen bu iki değişiklikten bahsedeyim size. Sonra rehberlik kısmına geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz T Y T sınavı yüz otuz beş dakikaydı. Bu sınavda T Y T sınavı otuz dakika uzatılarak toplam süre yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı. Sadece T Y T'de, yani birinci basamak sınavında. Peki diğer önemli olan ikinci değişiklik nedir? Sevgili arkadaşlar, T Y T sınavından yüz seksen ve üzeri alan öğrencilerimiz A Y T'deki yani dört yıllık bölümler seçebilmek için A Y T sınavındaki puanı hesaplanıyor. yüz seksenin altında alan öğrencilerimizin A Y T puanları hesaplanmıyordu. İşte bu baraj puanı artık yüz seksenden yüz yetmişe çekildi ki özellikle açık öğretim fakültesi, yani açık üniversitelere gitmek isteyen öğrencilerimiz artık yüz seksen puan değil yüz yetmiş ve üzeri alan her öğrencimiz açık öğretim fakültesine rahatlıkla kayıt olabilir. Şimdi gelelim esas önemli konuya. on ikinci sınıftan üniversiteye hazırlanmak için açık liseye geçen birçok öğrencimiz ki inanıyorum çok pişmandır. Çünkü karma karışık bir durumun içerisinde olduğunu düşünüyorlar ve bu sınav sisteminden nasıl başa çıkacağız, nasıl mezun olacağız? İşte bunların açıklamasını size yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir öğrenciyim, on ikinci sınıftan açık liseye geçtim veya bu sene yirmi bir yirmi iki Mart tarihinde yapılacak olan sınavda mezun olacaktım. Ama sınavım artık Temmuz'a ertelendi. Şimdi arkadaşlar hemen yolumuzu çizelim. Şimdi Haziran'ın sonunda üniversite sınavına gireceğim ve bir hafta sonra açık lise sınavına gireceğim. Yani dört beş Temmuz'da yapılacak olan sınava gireceğim. Bu benim birinci sınavım. Diyelim bu sınavdan mezun oldum. Üniversite sınavına girdim ve kazandım. Gidip tercihimi yaptırabilirim. Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Üniversiteye kayıt olmak için sizden illaki bir diploma istenmiyor. Buna dikkat edin. Lise mezunu olmanız istenmiyor. İki şart var. Hatta üç diyelim. Mezunsan lise diplomanı getir, kaydını öyle gerçekleştir. Mezun aşamasındaysan, yani mezunsun ama elinde herhangi bir diploma yok. O zaman geçici mezuniyet belgeni getir. Mezun değilsin, açık lisede okuyorsun ve hala açık lisen bitmemiş. O zaman bana mezun olabilir belgeni getir. Bunları açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ben mezun oldum. Üniversite kaydımı yaptırabilirim. Neyle kayıt yaptırabilirim? Ya diplomam elimdedir. Örgünde okuduğum için diplomamı alıp kayıt yaptırabilirim. Açık liseden mezun oldum ama diplomam hala gelmedi. Geçici mezuniyet belgesini halk eğitim merkezlerinden veya E-Devlet'ten çıkararak üniversite kaydınızı yaptırabilirsiniz. Ki biliyorsunuz üniversite kayıtları Ağustos'un sonu Eylül başlarında olmaktadır. O yüzden herhangi bir zaman sıkıntımız yok. Ama gelelim. Ben dört beş Temmuz tarihinde mezun olamadım. Hiç sorun değil arkadaşlar. Çünkü üçüncü dönem sınavı şu anda iş takvimi belli değil ama Eylül ayında yapılması planlanıyor. Yani Eylül ayında siz Temmuz ayında mezun olamadınız, ikinci bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavda ne zaman? Eylül ayı içerisinde. Arkadaşlar Eylül ayı içerisindeki sınava girdiniz, mezun oldunuz yine aynı şartlarda ya geçici mezuniyet belgesi veya mezun olabilir belgesiyle kayıt yaptırabilirsiniz. Bakın ne dedim? Mezun olabilir belgesi. Yani ben yine mezun olamadım. Birinci sınava girdim, mezun olamadım. Eylül'deki üçüncü dönem sınavına girdim, yine mezun olamadım. Ve üçüncü dönem sınavına girme şartı şudur arkadaşlar. on yedi yaşından gün almış, yani on yedi ve üzeri olan herkes girebilir. Bazı sosyal medya hesaplarında on sekiz yaş ibaresi geçiyor. Arkadaşlar on sekiz değil on yedi yaş ve üzeri. Diyelim Eylül sınavına girdim, yine mezun olamadım. Hiç sorun değil arkadaşlar. Çünkü Eylül ayı içerisinde veya Ekim'in ilk haftalarında bir ek sınav yapılıyor. Yani üçüncü bir sınav, bakın üçüncü bir sınav. Üçüncü sınavda mezun olma şartı sunuyor sana açık lise. Üçüncü sınavda mezun oldun, yine gidiyorsunuz üniversitenize kaydınızı yaptırıyorsunuz ki zaten o dönemde siz kayıtlı olmuş oluyorsunuz. Tek yapmanız gereken üçüncü dönem sınavında, yani ek sınavda mezun olduktan sonra geçici mezuniyet belgenizi alarak üniversiteye götürüp veriyorsunuz. Ben daha önceden kayıt yaptırdım. Mezun olabilir belgesini vermiştim. Şimdi size geçici mezuniyet belgesini veriyorum. Daha sonra da diplomamı getirip teslim edeceğim. Diyelim burada da mezun olamadınız. Bakın üçüncü bir sınav geldi. Siz hala mezun değilsiniz liseden. Hiç sorun değil arkadaşlar. Aralığın ilk haftası yapılan birinci dönem sınavlarından da mezun olabilirsiniz. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Önünüzde toplam dört tane sınav var. Bu dört sınavda rahat bir şekilde mezun olarak üniversitenizde kaydınızı devam ettirebilirsiniz. Ve üniversite size diyor ki bana otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar, mesai bitiminin sonuna kadar Bir tane geçici mezuniyet belgesi getirmek zorundasın üniversiteye kaydını gerçekleştirebilmek için. Daha doğrusu siz geçici bir kayıt yaptınız, bu kaydı gerçeğe dönüştürmek için. Eğer sen dördüncü sınavda da mezun olamazsan o zaman sana üniversite diyor ki sizin kaydınızı silmek zorundayız. Siz üniversiteyi kazandığınız halde kayıt hakkınızı kazanamadınız ve sizin puanınız bir sonraki sene O P P puanınız yarıya düşecek. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, önünüzde toplam dört tane sınav var. Bu dört sınavda çok rahat bir şekilde mezun olabilirsiniz. on ikinci sınıftan geçecek olan öğrencilerimizin zaten krediyle ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Ortak derslerden kaynaklanıyor. Özellikle hangi ortak dersten? İngilizceden arkadaşlar. Birçok öğrencimiz İngilizce yedi ve sekizden geçmek yerine kalmayı planlıyorlar. O yüzden arkadaşlar bakın, Temmuz'da bir sınava girdiniz. Eylül ayında üçüncü dönem sınavına girdiniz ve bir ek sınava girdiniz. Zaten üç kez girip kaldığınız takdirde siz mezun olabilirsiniz. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. dört sınavın kredisini hepsini tam alsanız yüz kırk kredi yapar. Bu da şu anlama geliyor. Benim şu anda altmış yetmiş kredim olmuş olsa ben de aynı şekilde çok rahat bir şekilde mezun olabilirim. O yüzden lütfen kafalarınızı mezun olabilir miyim düşüncesini silin. Sizler kesinlikle mezun olacaksınız. Açıklise T V her zaman yanınızda biliyorsunuz. Her türlü desteği size vermeye biz hazırız. Mezuniyet aşamasını kaldırıyorsunuz. Bizim için önemli olan A Y T, T Y T sınavına hazırlanmak ve aynı şekilde açık lise sınavlarına hazırlanmak. Evet sevgili arkadaşlar, unutmayın Açıklise T V ailesi her zaman yanınızda olduğunu bilin ve herkese sağlıklı günler diliyorum. Evde kal Türkiye diyoruz. Görüşmek üzere.